İlkadım T V Haber Merkezi tarafından hazırlanıp sunulan haber bültenine hoş geldiniz. İlkadım'da geçtiğimiz haftanın öne çıkan gelişmelerini sizler için hazırladık. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü yayınladığı mesajla kutladı.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, kentte görev yapan tüm gazetecilerin on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladı. Başkan Demirtaş, bu anlamlı vazifeyi icra eden ve gece gündüz demeden özverili bir şekilde çalışan tüm basın mensuplarımızın ortaya koydukları gayret ve özverili çalışmalarını takdir ediyorum, dedi.
Sayın seyirciler, on dokuz Mayıs Gazeteciler Cemiyeti tarafından on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Basın Emek Ödülleri Gecesi düzenlendi. Düzenlenen programa İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş da katılım sağladı.
on dokuz Mayıs Gazeteciler Cemiyeti tarafından on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Basın Emek Ödülleri Gecesi düzenlendi. Programda kırk yılını dolduran gazeteciler ile pandemi sürecinde sahada görev yapan gazetecilerin ve ajansların muhabirlerine ödülleri takdim edildi.
İlkadım Belediyesi Birimler Arası Voleybol Turnuvası'nda final maçı oynandı. Şampiyon olan takım Mali Hizmetler Müdürlüğü oldu.
İlkadım Belediyesi birimler arasında kaynaşma ve birlikteliği pekiştirmek adına düzenlenen kırk altı gün süren voleybol turnuvasında ulaşım hizmetleri ile mali hizmetler arasında üç setlik oynanan final maçı sonrası belli oldu. Çok kalabalık bir izleyici kitlesinin takip ettiği final maçının ardından ödül töreni ile dereceye girenlere ve turnuvaya katkıda bulunanlara kupa, madalya ve hediyeler verildi.
iki bin yirmi iki yılında hizmete başlayan iş yerlerinin çalışma ruhsatlarını İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş takdim etti.
İlkadım'da iki bin yirmi iki yılı itibariyle faaliyete geçen iki yeni işletmeyi ziyaret ederek sahiplerine hayırlı ve bol kazançlar dileklerini ileten İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Taş Dünyası İnşaat Malzemeleri ve Yaşar Makine Sanayi'nin çalışma ruhsatlarını işletme sahiplerine kendi elleriyle te- takdim etti.
İlkadım Belediyesi Sıfır Atık Projesi kapsamında yönetmelikte bulunan kriterleri yerine getirerek Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'nden sıfır atık belgesi almaya hak kazandı.
Cumhurbaşkanlığı tarafından başlatılan Sıfır Atık Projesi kapsamında iki bin yirmi bir yılında İlkadım Belediyesi'nde ilgili kriterler Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü teknik personeli tarafından yerine getirilerek Sıfır Atık Yönetim Sistemi kuruldu. Sıfır Atık Yönetim Sistemi'nin kurulumunu tamamlayan İlkadım Belediyesi aynı yıl Sıfır Atık belgesi almaya hak kazandı.
Değerli izleyenler, İlkadım Belediyesi Uğur Mumcu Parkı'nı baştan aşağı yeniledi.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş harekete geçti. üç dönümlük alanda bulunan parkta baştan aşağı yenileme çalışması başlatıldı. Parkın içerisinde yıpranmış ve kullanım ömrünü tamamlamış alanlar temizlenerek yeni bir projelendirme çalışması yapıldı.
İlkadım T V Haber Merkezi tarafından hazırlanıp sunulan haber bülteniyle karşınızdaydık. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle, hoşça kalın efendim.